sekizinci sınıfta fen dersinde hocamız bize Cordyceps mantarını anlattı. Metaforu çok hoşuma gitti. Bunu e, çok benimsedim. Çok hoşuma gittiği için de nick olarak kullandım. Günaydın prenses. Kaldıracaklarmış. Dolar düşecekmiş de, ekonomi çökecekmiş de. Çok beklersiniz. Bak artık çenem var. Notsukii ne yazdı lan? Ya. Ya buraya gel.
Kesinlikle olması gerekiyor. Ama bu S T K'lar mesela
Ne oldu? Aa, kılıcı gitmiş.
kadınlar da bu
Hanım hanım. <laughs> Bunlar benim yavrular. Dedem Abdülhamit'e toksiklik yapmış. Demiş bence Mısır'a gitmeyelim bak, yanlış karar falan demiş. Mısır vermeyelim falan demiş. Abdülhamit onu atmış. Sonrasında daha da kötüsü, daha garibini söyleyeyim mi size? Dedemin oğlu yani küçük dede, benim bir küçük dedem Abdülhamit'in kızıyla evlenmiş bak. Uzun vadeli toksik kin tutmuş. Kızıyla evlenip Abdülhamit'in tahttan indirildiğini duyuran dört adamdan biri olmuş. Beni şu an <laughs> eğer şu anda Cumhuriyet ve demokrasi altında, çatısı altında yaşamasaydık ben katledilecektim. Benim öldürülmem <laughs> gerekiyordu. Benim <laughs> ailemle beraber asılmam gerekiyordu. Marvel mı, Discord mu? Ha ne? Ne oluyor sana Emrullah? Hayır. Bomba attı. Explode almış. Dur. Dur, durduracağım seni. Hayır dur. Hayır. Hayır. Muratcan dur. Muratcan dur. Neredesin? Hayır. Oğlum sen hayırdır? Tut nefesini. Tut. <laughs> Tut bir daha. <laughs> Kalp kırmak he? Bırakayım mı aşağı? Ha? Tak, bak, buradan bir bıraksam var ya. Arkasına düşersin dünyanın. Oğlum buradan sıpıtsam seni güneşe kadar gidersin Notsukii. Bir daha olmasın. Bir daha görmeyeyim. Tamam. Hadi buradan bırakıyorum seni.
I sincerely hope that your civilization eventually learns how to make a decent cup of
Tut. Adam olacaksın. Kalk ayağa. Kalk. Oldu paşam ya. Allah. Ya. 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 Nasıl buldunuz? <laughs> Ya. Şerefsiz. <laughs> Tamam bak. Tamam bunu göstereyim, konu kapansın, tamam mı? Daha kurcalamayın, gözünüzü seveyim. <laughs> Bugünkü konumuz intiharın çeşitli yöntemleri.
Hava bugün daha sıcak. Seni gördüğüm andan beri kafesi parçalayıp attım.
Her gece yatmadan önce dinlerim.
Özgürce sevebilmek için seni. Hava bugün daha sıcak. Seni gör.
Ben basıyorum neydi o şimdi açar. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Katılan herkese teşekkür ederiz.
Kavga etmez, sever beni. Romeo, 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 Romeo. Six diamond.
Elimde kaos, kanımda kanser, ölümle dans, kalımla salsa, yönümde rak, sonum mütala, sorun metanet, konum zihinden ibaret, kalıyoruz bize geri gelinmez anlar, daha eski çilesi feci tezatlarla, doğup sıra sıra derin mezarlardan, negatifi zaman yerinde saplanmış. Sorsan her şey hesaplanmış, yarınlara sence ne saklanmış, yeni umutlara pencere açıp unut acıları, kaderine kendini şartlandır, kederini dert ile tatlandır, sebebine sersefil ahvalin, eceline serzeniş aptal, becerini gecelere zerk edip atla. Kendime terapide ter atıyorum aylardır, her seferinde güç oluyor söndüğümden, neyse ki henüz olmadım bypasslık, yaşıyorum ama şüpheliyim öldüğümden, kontroldeki cinim öte yandan kaçamam kavanoza beynimi gömdüğümden, tesellide bile başarısız denemeler yapıyorum, hadi bedo neyleri gördün sen, ha neyleri gördün sen, cidden emin misin gördüğünden, bilemezsin geçiyor gönlümden, belki de.